Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki çarpı iki videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yüzümü göstermiyorum. Çünkü e, yüzümü gösterdiğimde Rubik küp formülleri gözükmüyor. O yüzden artık Rubik küp videolarımı sadece elimi göstererek çekeceğim. Başlıyorum. Arkadaşlar bugün size bunun yapımını öğreteceğim. Şimdi karıştırıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Tam karıştırdım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunun bir formülü yok. Beyazdan başlıyorsunuz. Bir yüz seçiyorsunuz kendinize. O yüze beyazları yapmaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar e, beyaz beyaz buradaysa bunu buraya getirmenin bir formülü var. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ. Onuna kadar yapıyorsunuz. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ. Aynı formül. Gördüğünüz gibi oldu. Oldu. Ama eğer arkadaşlar şu kısımlar şu kısımların da aynı olması gerekiyor. Aynı yapmak için bir kısmını bozuyorsunuz. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ olarak bir kısmını bozuyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz. Bunun köşeleri ne bakıyorsunuz? Benimkinde ne var? Beyaz, kırmızı, yeşil. Hemen bakıyorsunuz nerede? Yok. Kafanıza göre bir yere bir yere koyuyorsunuz. Mesela ben buraya koyacağım. Sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ formülünü uyguluyorum. Sonra bu kısım oldu. Bu kısım oldu. Kafanıza göre bir, bir yer yaptığınızda oluyor. Bende de çoğu sefer oldu. Sizden olur. Şimdi bakıyorsunuz. Yok ama ben ama şöyle bir durum var. Şu kısımlar buradaki renk olursa bu kısım, yani burada mavi ve turuncu var. Bu kısımlarda aynı aynı renk olursa yine aynı formülü uyguluyorsunuz. Sağ aşağı, sol sağ yukarı, alt sağ formülünü. Sonra bakıyorsunuz. Burada bakın iki kısımda da va- var. Hiç problem değil. Yine ikisine de bakarak yine sağ aşağı, alt sol, sağ yukarı, alt sağ formülünü uyguluyorsunuz.
Sonra bakıyorsunuz yeşil, kırmızı, ay evet kırmızı pardon var. Hemen sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ formülü uyguladıktan sonra her taraf oluyor. Şimdi arkadaşlar bu kısım bu kısmı şey yapıyoruz. Beyazda. Şimdi ay sarıda, özür dilerim. Şimdi sarıda. Arkadaşlar sarıda ilk önce eğer varsa, eğer bir sarı varsa onu sol alt köşeye alıyorsunuz ve şunu yapıyorsunuz. Sağ yukarı, üst, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst iki kere sola ve sağ aşağı. Arkadaşlar olmadıysa aynı formülü tekrar. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola. Sağ yukarı, üst iki kere sola ve sağ aşağı. Aynı formül devam. Sonra arkadaşlar yeri değişti. Yine bu kısmı alıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola. Sağ yukarı, üst iki kere sola ve sağ aşağı. Aynı formüle devam. Arkadaşlar yine sol, sol alt köşeye aldım ve devam. Sonra bu ikili de buraya gelse önemli değil. Bu buradaysa, bu buradaysa sıkıntı yok yani. Bunun burada olması daha önemli. Yine aynı formül. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst iki kere sola ve sağ aşağı. Yine aynı formül. Oldu arkadaşlar. Şimdi sırada Rubik küpü bitirmek kaldı. Yani bu kısım. Şimdi arkadaşlar bir olan taraf varsa ben de turuncu oldu. Sizde herhangi bir renk olabilir. Herhangi bir olan kısım varsa onu arkaya alıyorsunuz ve şu hareketi yapıyorsunuz. Arkadaşlar bu formülü videoyu tekrar tekrar izleyerek şey yapabilirsiniz. Aklınıza ezberleyebilirsiniz. Aklınıza yerleştirebilirsiniz. Yapıyorum. Sağ aşağı, ön sağ, sağ aşağı, arka iki kere sağ, bir kere yukarı, ön sola, sağ aşağı, arka iki kere sağ ve iki kere yukarı. Gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. Siz de bu formülleri uygulayarak bitirebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.